Dostlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle beraber dropshipping temelli bir Shopify web sitesine nasıl sahip olursunuz ve Shopify'ı nasıl kurarsınız onu göstereceğim. Öncelikle Shopify dediğimiz mantığı hemen anlatayım sizlere. Shopify sizlere kendi satış uygulamanızı ve satış sitenizi oluşturabileceğiniz bir altyapı sağlıyor. Ve bu altyapı sayesinde ürün çeşitliliğinizi arttırarak bu web siteniz üzerinden bir satış elde edebiliyorsunuz. Biz bugün bunu dropshipping için kullanacağız ve dropshipping'e aslında her dropshipping'e başlayan insanın bu yoldan geçtiğini söylemek isterim size. Shopify bu noktada önemli bir temel kaynak. Şuradaki panelleri kullanarak, şu an görmüş olduğunuz şu panelleri, şunun tarzı panelleri kullanarak satış yapacağınız yerdeki zaten panellerle hemen hemen aynı panellere sahip bunlar. Bunları kullanarak aslında oradaki panelinize de yatırım yapmış oluyorsunuz. Yani öğrenim süreci geçirmiş oluyorsunuz. Çok vakit kaybetmeden isterseniz başlayalım. Shopify.com adresine girdikten sonra mağazanın ilk açılış kısmı Start Free Trial butonu. Tıkladıktan sonra buradan açacağımız mağazamız 14 ya da 15 günlük birer gün arayla baz alınacak şekilde bir ücretsiz mağaza tanımlayacak bize. Tabi biz bu dersi bir hafta içerisinde çekmeyi planlıyoruz. Yani her gün bir video tarzında 7 günün sonunda bir Shopify internet sitesine sahip olacaksınız. Eğer siz bu konuda gerçekten yapmak istiyorsanız, ilerlemek istiyorsanız 14 günlük satış iznini kaldırıp kendi alan adınıza ve hostinginize geçerek bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden başlayalım. Sağ taraftaki Start Free Trial logosuna tıkladıktan sonra buraya kullanacağınız e-posta adresinizi giriyorsunuz. Bir adet şifre belirliyorsunuz ve mağaza isminizi oluşturmak üzere geliyorsunuz. Ben bugün baranseldeneme.myshopify.com adında bir mağaza oluşturacağım. Oluşturmaya gidelim. Bana 3 adımda mağazamın kuracağını söylüyor. Mağaza ayarlarımın oluşturulduğunu ve mağazamın kurulduğunu söylüyor. Gelelim şöyle. Şu anda admin hesabına giriş yapmış bulunmaktayız. Bize burada 3-4 tane soru soracak. Satış yapmaya hazır mısınız diyor. Burada yani satış yapmaya hazır mısınız derken daha önce yani başka yerde satış yapıyor musunuz diyor. Ben de diyorum ki sadece kendi çapımda oynuyorum diyorum Türkçesi esasında. Burada diyor ki ne kadar bir gelire sahipsiniz diyor bu satış noktalarında. Yeni başlıyorum diyorum. Hangi endüstri yani hangi sektörde yapacaksınız diyor.
Varsayalım furniture diyelim ve ev malzemelerini satacağımızı söyleyelim. Burada da daha önce Shopify platformunda satış yapmadan önce ya da yapıyorken nerelerde satış yaptığımızı soruyor. Facebook, Instagram, Google, kişisel, bu yani kendi sitem vardı diyorum. İşte satın al butonuyla web sitemden satış yaptırıyordum. Diğer sosyal mecralar diyorum. Geçiyorum. Şunu işaretlememize gerek yok arkadaşlar. Next diyorum. Buradaki etap önemli. Burada kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Ben tabii ki bunu şey yapacağım. Blurlu yapacağım. <clears throat> Şöyle ben bilgileri doldura durayım. Posta kodum. Şöyle yapalım. Ve benden bir telefon numarası istiyor. Şu şekil. Ve de bir mail adresi istiyor. Buradan mağazama giriş yap diyorum. De bilgileri kayıt etmesini istiyorum. Account setup aşamamız bittiği için artık admin panelimize ulaşıyoruz. Burada <clears throat> bizlere öncelikle bir ürün eklememizi istiyor. Tabii ki bu sonra yapacağımız işlem. Bu dersimizde önce bir panelimizi tanıyalım. Bir sonraki dersimizde ürün yükleme ve panel düzenleme işlemlerine geçeceğiz. Home ekranımızda tabii ki şu an herhangi bir ürün olmadığı ve satış yapmadığımız için burada normalde bir analiz ekranı geliyor, bekliyor bize. Home ekranı bu şekilde. Orders bölümünde siparişlerinizi görüntüleyeceksiniz arkadaşlar. Burada düzenlenmesi gereken ve ödemesi tamamlanamayan siparişlerinizi göreceksiniz. Ürünler kısmı keza aynı şekilde envanteriniz, transferleriniz, koleksiyonlarınız ve hediye kartlarınızı göreceksiniz buradan. Collections dediğimiz bölümde farklı farklı koleksiyonlar oluşturabilirsiniz. Örneğin ben ana sayfa koleksiyonları bir tane burada otomatik olarak gelmiş. Bunu da düzenleyebilirim. Yeni bir koleksiyon oluşturup ürünleri onun da içine girebilirim. Aslında bu collection dediğimiz mantık kategori mantığıyla eşdeğer. Customers bölümünde bizden daha önce sipariş veren ve sistemimize, yani sitemize kayıt olan müşterilerimizi görüyoruz. Analiz ekranına geldiğimizde ise şu bölümden today, yani bugün ya da dün, 7 gün, 30 gün, 9, 90 gün aralıklarla burada analizlerimizi görüntüleyebiliyoruz. Ya da herhangi bir tarih aralığı diyebiliyoruz. Örneğin 7'si ile 20'si arası mesela. Burada toplam satış miktarımız, Müşterilerin bize geri dönüş oranları, çekebileceğim limitler ve diğer bilgiler yer alıyor. Bunları zamanla zaten öğreneceğiz. Marketing bölümünde reklam yapabilmemiz için gerekli reklam altyapısını sunuyor. Create Campaign dedikten sonra Shopify e-mailimi yoksa Facebook üzerinden mi reklam, Pinterest mi, Snapchat mi, hangisiyle yapmak istiyorsanız keza bunları da reklam vererek sizlere göstereceğim. Discounts yani indirimler. Create discount dediğim takdirde bir kod oluşturabilirim. Örneğin test kodu. Bunu buradan ayarlıyorum. Örneğin indirim, yani yüzde indirimi, ondan sonra fiyata ek bir indirim, ücretsiz kargo ya da şunu alırsan şu bedava tarzı ya da 1 lira 2 lira tarzı bir uygulama yapıyorum burada. Apps Page'e geldiğimde şöyle görmüş olduğunuz gibi destekleyen uygulamaları görüyoruz. Burası bir nevi modül ekranımız olarak kayıtlara geçecek. Online store diyorum ve beni mağazam atıyor. Şu an mağazam bu şekilde, herhangi bir ürün eklemediğim için görmüş olduğunuz gibi. Tabi buraları zamanla düzenleyeceğiz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda aslında Shopify mağazamızı test etme, ürün yükleme gibi işlemleri gerçekleştireceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.